Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'nın yeni görüntüleri, yeni kareleriyle yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun yepyeni bir video görüntüsünü, yepyeni bir video paylaşımını sizlerle bölüşmek istedim ve bu özel kareleri, özel görüntüleri sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.